İstanbul'un ikinci gününden herkese merhaba. Şu an saat dokuz ve bizim, benim yani onda mı ne? Değil mi, ondaydı. Onda workshop'um var, şimdi hızlıca hazırlanmam lazım. Arkadaşlar şimdi biz Etlik Hanım'a geldik, güzel zor. Ben yemek falan yedim, kahvaltı ettim. Şimdi ee, workshop'a girmeye çalışıyoruz. Normalde workshop onda şu an ama saat on buçuk böyle bir şey yani.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, sesim duyuluyor mu bilmiyorum çünkü yolun dibindeyiz ve arabalar ve motorlar çok hızlı geçiyor. Şimdi pijama partisi yapacağız. Evet, çok heyecanlıyım. Pijama partisine ayrı vlog gelir mi onu bilmiyorum. Büyük ihtimalle gelir diye düşünüyorum. Oh. Ve bu arada size çok iyi bir haberim var. Yani house, funk ve hip hop vardı. Şimdi e, neydi ya? Ya yok, Guess yok. Ya, Gus, Gu, X, Guess e, battle'ına katıldım. Ben e, sonrasında
Sergen.
Evet, şimdi ben üç e, battle'a katıldım. House, Funk, Hip Hop. Onları geçtim. Bugün de, dün bu arada onlar. Bugün de workshoplar vardı. Dün de vardı zaten. E, ikinci gün bugün. Bugün workshoplar bayağı fazlaydı. Kaçtım. beş tane workshop'a girdim. Bir tanesine maalesef giremedim çünkü gerçekten yani elim ayağım falan kalkmadı. Çok kötüydüm. O yüzden giremedim oraya. Uh, hala kötüyüm. Sonra da Go Guess, Guest Battle'a girdim. Orada misafir yani battle'ı. Şimdi otele geldik. Pijama partisi olacak, söyledim mi hatırlamıyorum. Çünkü artık kafam gerçekten çok kötü. Ve Gizem'e böyle geldik. Çünkü neden? Çünkü Gizem e, House Workshop'unda ayağını burktu. O yüzden şu an alçıda. Ve şansa da House Battle'ına kalmıştı.
Hatırlatmaz mısın?
Özür dilerim.
Zirvede.
<laughs> Zirvede kaldım ve.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, şey, Gizem'in
Olsun.
Eğlenemeyin lan.
numarasını alıp biri çıksa ya.
Hakikaten olur bu arada.
Olur, hiçbir şey fark etmez.
Harbi.
Sabah. Nerede?
Sabah odalarına kaçtı.
La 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 la. Eğleniyor muyuz? Fazlasıyla. <laughs> Ben eğlenemiyorum. <laughs>
Şimdi arkadaşlar bir olay var.
Mezar arayayım mı? Olay var!
Olay var ve Gizem'in ayağı şey olduğu için Gizem'in odasına geldik. Pijama partisi. İki kişi gitti şu an. E, bir kişi almaya gitti. İki kişi bir kişi almaya gitti. Çok kötü bir cümle.
Ayağım zurna dürüm yapar.
Karaoke yapacağız. Gizem dans etmek istiyormuş ayağın üstünde, öyle dedi bana.
Tabii ki öyle dedim.
Güzel.
<clears throat> Buyurun.
Ayağına lavaş içine marul falan çizelim mi? Harbi dedim.
Ela ne diyorsun ya? Ela sarhoş bugün.
Çok mantıklı geldi bana.
Dur dur ayağı, ayağını yeşile boyayayım bu marul.
Ela git. Umay da burada.
Arıyorum. Dur dur.
Araya bakalım. Ve şimdi herkes geldi ve pijama partisine başlıyoruz.
Selam. Bana yapmayın.
İlk şunlardan.
Evet. Maske. Merhaba.
Beşiktaş burada ama kimseye daha dokunmuyor.
Tamam, burada mı yapacağız?
Ay burada yapalım.
Tuvalete yapmayalım mı?
Düştü.
Burada yapalım tuvalet.
Kalsın mı?
Tuvalet küçücük.
Tamam.
Düştü, düştü. Bunları hepimize dağıtacağım hediye.
Ben sana yardım edeceğim Ela.
Ben yerimde yapıyorum arkadaşlar.
Şunu açsana.
Yani şey yapmayın, ben çok kalkınmıyorum.
Daha değil.
Oha.
Videoyla.
Benimki iniko. Bir dakika, ben aldım
Hiç aklıma gelmedi maske.
Belki üç tane falan şey çıktı.
ama.
Tamam. Açma yerinin burası olduğuna emin misiniz? Bakayım, burası değil mi?
Oha lan çok iyi kokuyor.
Çok güzel kokuyor.
Evet.
O ne?
Bakayım.
Ben hazırım.
Çok tatlı. Benim
Tövbe tövbe, iki dakika aldım.
Gel.
Hadi. Help. Help.
Şimdi ben ilk Ela'ya yardım edeceğim.
Kendime yapalım. Bu benim yüzüm.
Gel.
Oha. Eşek
Bununla süreceğim.
Oo para.
kadar bu.
Bak bu böyle kil maskesi, tamam mı?
Umay saçımı kaldırsana.
Abo. Ya Beşiktaş nerede?
Az sür ama annem kızar.
Öyle değil böyle.
Tamam. Azıcık süreceğim.
Nasıl bu çocuğu?
Böyle oldu.
Toka yok mu senin saçın kırmıyor?
Bana niye maske sürüyorsun?
Bakayım.
Benim saçım kemeriyor.
Ayza çok havalısın. Bakayım.
Bu bana büyük geldi.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben süremem falan, kim Ela'ya sürmek ister?
Saçlarım.
Şimdi ben yüzümü yık. Bir dakika. Kimse yüzünü yıkamasın.
Çok ses yapıyorsunuz şimdi.
Ben eğlenemiyorum çünkü Sergen Hoca bana emanet etti.
Ayza.
Eğlenemiyorum ben. Eğer ses yaparlarsa.
Ayza, Ayza, Ayza.
Ayza önce birazdan sesimizi duyup gelirse ağzımızı...
Da haklı.
Ve lütfen sessiz olur musunuz? Ben gerçekten hastayım ve birazdan uyuyacağım.
Ayza da haklı.
Burada. Ay ben de haklıyım da.
Doğru.
Burada Ayza.
Aa, saat sekiz elli iki mi?
Ayza Ayza
Kim o iki? Sana buradan şey neyse. Boğacağım seni gece.
Ayağım çalışmıyor.
Senin kime benzediğini.
Ayza. Nasıl Ayza, ben büyüğüm burada.
Gizem abla.
Buyurunuz.
Oyun oynayabilir miyiz? Canım çok sıkıldı da.
Hasta olacak mı tuttu?
Dünyanın en kötü pijama partisi olabilir. Şu an hastayım. Aşırı ama aşırı üşüyorum.
Ateş çıktı gerizekalı.
Bas bakayım. Çok üşüyorum. Anlatamam size. Ot.
Outfit. Hasta oldu.
Aşırı üşüyorum. Yüzüm kaydı.
Benim tilkiler.
Gerçekten aşırı yorgunum ve yarın benim bedelimde. Uyuyacağım ya.